Bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak hepsi çıkmadı bir daha. Mini mini. Oldu içeriye. Cik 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 cik. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, arkaya kaç. İşaret parmağım, işaret parmağım. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, arkaya kaç. Orta parmağım, orta parmağım. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, arkaya kaç. Yüzük parmağım, yüzük parmağım. Neredesin? Buradayım. Aferin. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, arkaya kaç. Bütün parmaklar bitti değil mi? Aa, serçe parmak mı? Hangisi o serçe parmak? Pardon. Evet. Bu mu? Hayır mı? Ha şu, özür dilerim minik parmak. Bu ne kadar küçükmüş ha. Ben bunu hiç görememişim. Tamam. Hadi bakalım. Serçe parmağı kimde? Siz söyleyin. Hazır mısınız? Serçe parmağı, serçe parmağı. Neredesin? Buradayım.
Şuraya otur. Otur şuraya.
Evet. Son olarak arkadaşlar zıp zıp tavşanı çalacağım. Noni noni noni. Evet, zıp zıp tavşanı hazır mısınız? Zıp zıp tavşanın şarkısını bakalım.